Evet, merhabalar. Bugün yeni sistemde nasıl pasaport alınır, eski pasaport nasıl yenilenir, hangi belgeler gerekiyor ve kaç günde pasaport elimize ulaşacak onu tecrübe edeceğiz. Tabii yola çıkmadan önce e-randevu sisteminden randevu almamız gerekiyor. Haydi randevu alalım. Randevu almak için öncelikle tarayıcımıza giriyoruz. E-randevu olarak aratıyoruz. Sonuçlardan randevu nokta n v i nokta gov nokta t r adresini buluyoruz. Ardından pasaport randevu alı tıklıyoruz. Karşımıza bir bilgi metni çıkıyor. Burada sadece bulunduğumuz ilçe nüfus müdürlüğünden değil, istediğiniz ilçenin müdürlüğünden yapabileceğinizden bahsediyor. Karşımıza çıkan ekrandan en sevdiğimiz renk hangisi ise o renkten pasaport alabileceğimizden bahsediyor. Hayır tabii ki de saçmalamayın. Devlet memuru ya da devlet görevlisi değilseniz umuma mahsus pasaportu yani bordo olanı seçiyoruz. Zaten bordo rengini de çok severim. Daha sonra isim soyisim, T C kimlik no, doğum tarihi ve telefon numarası giriyoruz. Güvenlik kodunu da doğruladıktan sonra işleme devam edebiliriz. Yeni ekranda ise hangi ilçeden pasaport alacağımızı seçiyoruz. Üçüncü adımda ise kimin için randevu alacağımızı seçiyoruz. Karşımıza bir H E S kodu çıkıyor. H E S kodu Hayat Eve Sığar'ın kısaltılmışıdır. Bu kod sizin sistemde Covid ile mücadele kapsamında anlık durumunuzu içeren bir koddur. Bu kodu almak için yirmi yirmi üçe büyük harflerle H E S yazın, T C kimlik numaranızı girin ve kimlikteki seri numaranızın son dört rakamını girin. Yanına bir boşluk daha ekleyip bu kodu paylaşmak istediğiniz süreye yazın. Örneğin otuz yazabilirsiniz. Bu sizin bu kodu otuz gün boyunca kullanabilir olduğunuzu temsil eder. Gelen kodu ise gerekli alana girin ve tekrar ileri deyin. Dördüncü adımda ise randevu tarihinizi seçin. Randevuya çok erken gitmeniz bir anlam ifade etmez. Çünkü vardığınızda randevu saatinizden yarım saat önce giderseniz sıra alamıyorsunuz. Dolayısıyla randevu saatinize yakın saatte gitmeniz en mantıklısı. Beşinci adıma geçtiğimizde ise onay kodu talep ediyor. Telefonumuza gelen kodu girdiğimizde randevu tamamlanmış oluyor. Geçmiş olsun.
Evet, randevumuzu aldıysak eğer daha sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. İlk yapmamız gereken iş. O da bir fotoğrafçıya gidip biyometrik fotoğraf çektirmek. Hani biyometrik fotoğrafta nedir diyorsanız eğer bir fotoğrafçıya gidin. Onlar ne olduğunu biliyorlar. Hani zaten basitçe özetleyeyim size de. Hani arkası planın beyaz olması gerekiyor. Kadınsanız eğer saçlarınızı kulaklarınızın arkasına toplamanız gerekiyor. Photoshop yapılmaması gerekiyor gibi hani ufak tefek şeyler. Siz fotoğrafçıya gidin ve biyometrik fotoğraf istiyorum deyin. Bir adet fotoğraf yeterli zaten. Daha sonra harç bedellerinizi ödemeniz gerekiyor. Eğer öğrenciyseniz yirmi beş yaşına kadar harç bedeli ödemiyorsunuz. Sadece defter bedelini ödüyorsunuz. Fakat şöyle bir handikap var. yirmi üç yaşındaysanız sadece iki yıllık pasaport alabiliyorsunuz. yirmi yaşındaysanız beş yıllık pasaport alabiliyorsunuz. yirmi beş yaşını aştıysanız eğer hani bu durumdan faydalanamıyorsunuz. yirmi beş yaşını aşkın bir öğrenci için harç bedeli ücretsiz gibi bir durum yok maalesef. Onun haricinde randevumuzu aldık. Biyometrik fotoğrafımızı çektik. Defter ve harç bedellerimizi ödedik. Ve bunun yanında da varsa daha önceden pasaportunuz, eski bir pasaportunuz, hani onun da süresi geçmişse bile yanınızda götürmeniz gerekiyor. Bunu imha edecekler. Hani imha edecekler dediğimde e, üzerine birkaç delik açıyorlar. Onu da göstereyim hani eski pasaportumun halini. Bu şekilde iki tane delik açıyorlar. İmha kısmı bu şekilde oluyor. Sonra size geri veriyorlar. Çünkü eğer bunun içerisinde vizeleriniz varsa daha önceden bunları tekrar vize almak istediğiniz konsolosluklara giderken yanınızda götürmenizde fayda var. Hani sonuçta yeni bir vize almak istiyorsunuz ve hani eskiden nerelerden vize aldınız bunda fayda gösteriyor. Dolayısıyla eski pasaportunuza ihtiyacınız oluyor. İmha etseler bile siz onu saklayın. Daha sonra yeni pasaport süreci nasıl başlıyor? Ha, öncelikle bir de şu var. Siz nüfus cüzdanınızı alıp biyometrik fotoğrafınızı alıp ve ayrıca harç ve defter bedellerinizi ödedikten sonra nüfus müdürlüğüne gittiğinizde size sizden bir de parmak izi alıyorlar. Daha önce yoksa, ki benim mesela daha önceden alınmış parmak izim vardı. Yine aldılar. Büyük ihtimal sizin de alırlar. Onun haricinde ertesi gün pasaportunuz basılmış oluyor ve telefonunuza mesaj geliyor. Fakat mesajda P T T'ye verildiği bildiriliyor. Fakat P T T size hemen ulaştırmayabilir. Yani benim öyle oldu. İlk aldığım pasaport bir beş sene önce almıştım ben pasaport. O zamanlar pasaport basıldı ertesi sabah. Bir sonraki gün elime geldi. Fakat son aldığımda pasaport bir sonraki gün basıldı sabah. Mesaj geldi. Postane bana bir hafta sonra gönderdi bunu. Bu da şöyle, hani takip kodu gönderiyorlar size. Ben her gün kontrol ediyorum nerede bir pasaport diye. Basıldıktan sonraki ertesi gün bakıyorum sistemden. Hani bana en yakın postane dağıtım merkezinde gösteriyor. Fakat evime ulaşmıyor. Yani beş dakikalık mesafe. Sonra bir hafta sonra dedim artık hani bunun geleceği yok. Unuttular herhalde. Aradım postaneyi. Dedim böyle böyle neden gelmiyor? İşte hemen kayıt oluşturalım dediler. Ertesi sabah elime ulaştı. Siz de bu şekilde hani arayarak süreci hızlandırabilirsiniz. Onun haricinde unuttuğum bir nokta yok diye tahmin ediyorum. Bordo pasaport bu şekilde alınıyor. Sürecinizde faydalı olduysam eğer ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olun. Zaten hani bu konuyla alakalı olarak pasaport aldım ve daha sonra Schengen vizesi ve vizesiz ülkelere giriş yapmayı planlıyorum. Hani bunun hakkında da videoları takip etmek isterseniz kanalıma abone olarak beni takip edebilirsiniz. Beraber gezelim istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay.